Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, Anadolu Ajansı editör masasına konuk oldu. Bakan Mehmet Müezzinoğlu, Anadolu Ajansı Genel Müdür Yardımcısı ve Genel Yayın Yönetmeni Ömer Ekşi ile Anadolu Ajansı editörleri, bölge müdürleri ve dünyanın çeşitli merkezlerindeki muhabirlerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı, sigara yasağının kapsamının genişletileceğini açıkladı.
Bakın şimdi 15-24 yaş arası böyle. Dolayısıyla açık alanlardaki restoran, kafelerde bir sigara içilen alan, sigara içilmeyen alan. Çocuk parkı, yani adı çocuk parkıysa çocuk parklarında içilmeyecek. Bir boyutu biz Türkiye İşçiler Cemiyeti duygusu.
Sağlık Bakanı, uyuşturucuyla mücadelede özel telefon hattı kurulacağını da söyledi.
Yani ben alo dediğimde cevap alabileceğim, gerek bilgi anlamında cevap alabileceğim. Yani şimdi şüphelendi ama şey yok. Sağlık Bakanlığı'nda alo hattını kuracağız.
Sağlık Bakanı Müezzinoğlu, uyuşturucu özelliği söz konusu olan tüm ürünlerin kimyasal olarak yasak kapsamına alınacağını da ifade etti.
Bakın şimdi 15-24 yaş arası, yani şimdi dünyanın az önce de söyledim, Türkiye'deki sağlık hizmeti sunumundaki başarıyı algılamada zorlanıyorlar.
Bakan ayrıca sağlık çalışanlarına yıpranma hakkı verileceğini, bunu da 5 yıla 1 yıl şeklinde düşündüklerini kaydetti.